Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. bir Mayıs bugün, Mayıs ayına artık giriş yapmış bulunuyoruz. İşçi ve Emekçi Bayramı aynı zamanda, bayramınız da kutlu olsun. Biz de çalışıyoruz bugün. Ee, tabii havanın detaylarını konuşacağız bugüne, bu haftaya ilişkin. Hatta hafta sonuna ilişkin de küçük detaylar paylaşacağım sizlerle. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünün tablosuna baktığımızda çok kısa süreli hafif sağanak geçişleri yurdun bazı noktalarında devam ediyor. Nerede? Trakya'da yağmur var. Hafif sağanaklar çisenti şeklinde kısa süreli lokal ve hafif sağanaklar halinde. Karadeniz'de yine hafif yağmur var. Doğu Karadeniz'de yirmi kilo kadar yağış alacak. Doğu Anadolu yine yirmi kilo kadar yağış alacak. Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusu Batman, Mardin çevresinde havanın yağmurlu geçeceğini fakat çok hafif sağanakların görüleceğini söyleyelim. Diğer bölgeler parçalı bulutlu. Hava sıcaklığı aslında yükseliş trendinde ama artık yükselişin sonuna geldiğimiz için çok fazla bir değişiklik olmayacak. Bugün, yarın, hatta çarşamba gününe doğru da böyle aynı şekilde devam edecek gibi. Çarşambadan sonra bir düşüş eğilimi var. Ama tabii e, özellikle Perşembe ve Cuma günü çok daha belirgin şekilde hissedeceğiz biz bu düşüşü. Şimdi bugünün tablosu aşağı yukarı böyle. Sadece İç ve Doğu Anadolu'da gece gündüz sıcaklık farkı biraz artıyor. Bu fark bizi hasta edebilir, sizi hasta edebilir. O yüzden e, olabildiğince gece gündüz sıcaklık farkını dikkate alarak kendinizi planlamalısınız. Gündüz evet güneşli bir periyot içerisindeyiz. E, fakat gece ani soğumayla karşı karşıya kalabiliriz. Güneşin battığı saatler itibarıyla havanın buz gibi olacağını unutmayın. Tam da o dönemler. O yüzden hastalık havasının her geçen gün arttığını ekleyelim. Şimdi bugün tablo böyle. Yarına baktığımızda sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu ile Sivas çevresinde yağmurun süreceğini görüyoruz. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı değişmeyecek. Ee, yine gece gündüz sıcaklık farkı devam ediyor olacak. Ee, sonrasında Ee, ne zaman? Çarşamba günü. Çarşamba günü Trakya'da Ege bölgesi, Batı Akdeniz, Doğu Karadeniz'de e, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır, Van, Hakkari çevresinde hafif yağmur devam ediyor olacak. Diğer bölgeler parçalı bulutlu geçirecek. E, bu arada çarşambadan önce salı günü rüzgarın bir batıda hafif kuvvetleneceğini, Poyraz şeklinde hafif kuvvetli eseceğini ekleyelim. E, hava sıcaklığı değişmeyecek ama yarın hissedilen sıcaklıkta böyle hafif düşüşler olabilir. Çarşamba günü Trakya, Ege, Batı Akdeniz, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun doğusu biraz önce saydığım illerin çok hafif yağmurlu olacağını söyleyelim. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Ee, yine hissedilen sıcaklıkta düşüş trendi devam edecek ama Perşembe günü Marmara'da, Ege'de, Batı e, Akdeniz'de, İç Anadolu'nun batısında hava yağmurlu olacak. Yine hafif sağanaklar. Trakya, kıyı Ege'de yirmi kilo kadar bir yağış olasılığı söz konusu. Onun dışında e, yine hafif sağanaklar. Cuma günü Marmara'da, Marmara'nın doğusu özellikle de Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz bölgeleri yağmurlu olacak. Cumartesi günü Trakya, kıyı Ege dışında her yerde yağmur var. Pazar günü İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz'de yine yağmur devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi kısa süreli hafif sağanakların sezonu söylemiştik daha önce. Nisan, Mayıs yağmurlu geçecek demiştik. Ortalamaların üzerinde bol yağış alacağız demiştik. Ee, aslında tahmin ettiğimiz gibi devam ediyor. Çünkü Atlantik salınımı, Arktik salınım negatif fazla. Bunların negatife dönmesi elbette ki işte bize biraz yağış getiriyor. Biraz ortalamaların altında sıcaklıklara e, işaret ediyor. E, dolayısıyla biraz normallerin altında serin, biraz ortalamaların üzerinde bol yağışlı bir sezon e, devam edecek e, Mayıs ayında da. Şimdi e, kısa süreli lokal ve hafif sağanaklar, ama hep söylüyoruz gök gürültülü sağanaklar olduğu için belli noktaya aşırı yağış getirebiliyor. Özellikle ısınma periyodunun ardından da şiddetli sağanakların gelme olasılığı yüksek olabilir. O yüzden Perşembe, hatta çarşambayı da sayalım. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü yurdun batısı itibariyle gelecek gök gürültülü sağanaklarla ilgili elbette ki sizlere uyarılar yapmaya çalışacağız. Ee, bu hafta maalesef sizlere çok fazla video çekemeyeceğim. Onun da özrünü şimdiden söylemiş olayım. Bugün ve eğer bir sorun olmazsa Cuma günü sizlerle birlikte olacağım ama Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri maalesef Twitter'dan, Instagram'dan paylaşımları takip etmeye çalışın. Çünkü e, ani uyarıları Twitter'dan ve Instagram'dan yapmaya çalışacağım. E, dolayısıyla e, bu hafta çok fazla video ile sizlerle birlikte olamayacağım. Onu da söylemiş olalım. Dolayısıyla Perşembe günü yurdun batısında, Cuma, Cumartesi, Pazar Türkiye'nin pek çok noktasında hava yağmurlu olacak. Kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde görülecek. Dolayısıyla bazı noktalara lokal de olsa şiddetli sağanaklar gelebilir. Onu e, tekrar uyarılarla son günlere yakın biraz daha tablonun netleşeceğini söyleyebiliriz ama şimdilik görünüm bu. Hafta boyunca yine kısa süreli lokal sağanak geçişlerinin devam edeceği bir hafta. Hava sıcaklığının haftanın ilk yarısında e, ortalamalar civarında olacağını söyleyelim ama haftanın ikinci yarısı serin geçecek. Üzerine bir de rüzgar etkisi, rüzgar soğuğu eklenecek. Hissedilen sıcaklığı biraz daha düşürecektir. Dolayısıyla hastalık havasının başlayacağını söyleyelim haftanın ikinci yarısı itibarıyla. E, Hem gece gündüz sıcaklık farkı hastalık havasını artıracak hem de böyle günden güne olan soğumalarda yine hastalık ihtimalini biraz daha yukarıya çekecektir. O yüzden kendinizi korumalısınız. Hava değişimine çok fazla maruz kalmamak önemli. Geceden gündüze sıcaklık değişimine çok fazla maruz kalmamak önemli. Gündüz güneşli, güneşliyken ince giyinmeye, artık kıyafetleri inceltmeye eğilimli olacağız. Ama unutmayın, güneşin battığı saatler itibariyle buz gibi bir hava sizinle birlikte olacaktır. Doğu Anadolu'da hala gece donma noktasında rakamlar devam ediyor. Birler, ikiler seviyesinde. Dolayısıyla dondurucu soğuk Doğu Anadolu'da devam ederken önümüzdeki günlerde donma noktasının da altına doğru bir iniş var. Sıfırın altında ikiler, üçler, dörtlere kadar inecek gibi gözüküyor. Ee, Perşembeye, Cuma'ya kadar hatta e, sıcaklık Doğu Anadolu'da donma noktasının altında olacak. Dolayısıyla hafif de olsa zirai don riskine işaret ederken bu hastalık havası ihtimalini de daha yukarıya çekecek. E, videonun başında söylemiştim, İç ve Doğu Anadolu'da gece gündüz sıcaklık farkına dikkat diye. Önümüzdeki günlerde bu fark biraz daha artacak. Bunun da altını iki kere çizmiş olalım. Bu da hastalık havası ihtimalinin biraz daha artacak olması anlamına geliyor. O yüzden tedbirli olmalıyız. Kısa süreli lokal sağanaklar hafta boyunca bizimle. İstanbul'da bugün yarın yağış yok. Ee, aslında bugün çok kısa süreli çisenti şeklinde bazı noktalarda olabilir ama genel olarak yağışsız. Bugün yarın çarşamba. Perşembe ve cuma, cumartesi günü İstanbul'da yağmur var. Perşembe, cuma, cumartesi planlarınızı yağmura göre ayarlamanızı şimdiden tavsiye etmiş olalım. Ee, onun dışında e, lokal sağanaklar bunlar dedik, gök gürültülü sağanaklar dedik, radardan takip etmek gereken sağanaklar bunlar dedik. E, genel olarak notlar, detaylar, hatırlatmalar böyle ve özellikle Perşembe, Cuma günü soğuma ile birlikte sağanakların belli noktalarda şiddetlenme olasılığı olabilir. Elbette ki önümüzdeki günlerde e, bu uyarıları da sizlere yapacağız. Şimdilik görünüm yirmi kilo civarında görünüyor. Ama bakalım lokal sağanaklar kuvvetlenecek mi? E, elbette ki önümüzdeki günlerde sizlere bu uyarıları da yapmaya devam edeceğiz. Videoyu eğer bir aksilik olmazsa Cuma günü çekebileceğim. Cuma günü videoyla YouTube'dan tekrar sizlerle birlikte olacağım. O zamana kadar uyarıları Twitter'dan, Instagram'dan yapmaya çalışacağım. Oralardan takip edebilirsiniz efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Elbette ki tekrar görüşeceğiz ama araya biraz zaman girecek. Cuma günü yeniden birlikte olmak dileğiyle ee, tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.